Of ulan of. Bu gece benim için çal kemancı. Tüm şarkılar, tüm şarkılar benim olsun. Hüznün tüm kapıları açılsın. Gözlerimden akan yaşlar kadehimi doldursun. Bu gece, bu gece anılar söze gelsin. Çal kemancı çal, şişeler dize gelsin. Gecenin efkarı yüzüme insin. Kadehler gidenin şerefine kalksın. Kalmasın hiç kimseyle hesabım. Çal be abi, dinmesin ne gözyaşım ne de efkarım. Benim için çal bu gece, çal be abi, çal be abi. Efkarım, efkarım dünyadan büyük. Sevdin mi öyle kolay değil unutmak. Tıklım tıklım doluyum bu gece. Doldur be abi, acılar saplansın sineme. Bu gece içelim yalan sevgilere. Doldur be abi, boş kalmasın kadehim, boş kalmasın. Sen rakı doldur, ben anıları dökeyim. Varsın olmasın o vefasız, içelim. Kemancı çal bu gece benim için. Efkarım, efkarım şişenin dibine vursun. Çal be kemancı, çal be kemancı. Ey kalbi kırıkların dermanı, ey efkarlı gecelerin adamı, bu gece benim gecem. Çal be abi, yaralıyım, yaralıyım en derinden. Bu gece benim için, yüreğimden, yüreğimden gidenler için çal. Yüreğimden gidenler için çal. Yitip giden hayaller için, boşalan kadehler için çal. Kalbimin, kalbimin ağır misafiri gidiyor. Bir ayrılık şarkısı çal benim için. Gözlerimdeki, gözlerimdeki yaşlar kalbime aksın. Aktıkça yüreğim dağlansın. Merhemi yok bu yaranın, bırak kanasın. Çal be kemancı, çal be kemancı.
Çal be kemancı, kemanından düşen her nağme sineme ok olup saplansın. Vur kadehi meyhaneci, kederler yudumlara bölünsün. Yüreğimdeki hazin yalnızlık parçalara dağılsın. Bu gece, bu gece hatıralar gömülsün. Ey yaralı gecelerin adamı, ey yaralı yüreklerin yoldaşı, vur kemanın yayına, çal be abi, çal be abi. Yaralı yüreğim için, vefasız, vefasız aşklar için, sevip de, sevip de kavuşamayanlar için, çal be kemancı, çal be kemancı, yarım kalan, yarım kalan sevdalar için çal. Çal be kemancı, çal be kemancı, yarım kalan, yarım kalan sevdalar için. Çal be abi, çal be abi.